Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Arbitrum Airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar Telegram kanalımızda zaten paylaştık. Ee, ben YouTube'da toplulukta paylaştım diye biliyordum. Ama şöyle göz gezdirdiğimde paylaşmamışım arkadaşlar. Onu duyurmak için bu videoyu çekiyorum. Çünkü takipçilerimizin çoğunluğu Telegram'da olsa da bir kısmı da YouTube'da arkadaşlar. Videolarımıza öncelikle bir göz atalım arkadaşlar. Sentiment X Y Z. Arkadaşlar bunu biz Arbitrum ağında işlem yaptık. R B I D N F T'lerini claim etmiştik arkadaşlar. Arbitrum ağında claim etmiştik yani. Potansiyel Abort Dex airdrop'una katıldık. Bir videoda arkadaşlar dört tane potansiyel airdrop'a katıldık. Bu da yine Arbitrum ağıydı. Odos Dex'inde birkaç işlem yaptık arkadaşlar ve O A T N F T'sini aldık. Arbitrum'un guild görevlerini yaptık arkadaşlar. Burada Dolomite Dex'inde birkaç tane işlem yaptık. Rush Trade'de işlem yaptık arkadaşlar. Bu da, e, Uniswap'ın desteklediği bir Arbitrum Dex'iydi. Stratos N F T marketinden de N F T almıştık. Dediğim gibi Odos Dex'inde, e, alım satım yaptık arkadaşlar. Ve potansiyel Arbitrum airdrop'unda köprü işlemi yapmıştık. Şöyle bakıyorum. Başka da Arbitrum'la ilgili video çekmemişiz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi Arbitrum airdrop yaptığını açıkladı arkadaşlar. Videomuzun altındaki linkten bakın, başka sitelere girmiyorsunuz. Çünkü başka sitelerde, e, dolandırıcılık olabiliyor arkadaşlar. Gerçeği budur. Arbitrum nokta foundation arkadaşlar. Başka sitelere falan cüzdan bağlamayın. Cüzdanınız uçar. Öncelikle Connect Wallet dedim. Şöyle MetaMask'ımı seçtim arkadaşlar. Cüzdanım direkt bağlandı. Uygunluğumu kontrol et diyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dediğim gibi arkadaşlar bin yüz yirmi beş adet ben kazandım buradan. Yani Arbitrum'un kendi coin'inden kazandım. Siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Arkadaşlar şunun da duyurusunu geçeyim. Şöyle hemen MetaMask cüzdanıma geldim. Cüzdanınızda arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum bulunması lazım Arbitrum ağında. Siz buraya on dolardan fazla Ethereum atın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende sıfır nokta sıfır sıfır altmış bir adet Ethereum var. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki e, o kadar videoya katıldık, bunun değeri ne olur? Arkadaşlar benim gözümde bunun değeri bir dolar falan olursa ben satarım arkadaşlar. bir, bir buçuk dolar. Minimum sıfır nokta beş dolar bekliyorum. Yani güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar az önce YouTube kanalımızdan da gösterdim ya. Biz Arbitrum ağında işlem yaptığımız için, Arbitrum'da köprü yaptığımız için biz bu airdrop aldık. Bakın Rush Trade, Odos Dex'i, Dolomite Dex'i, bunlar güzel Dex'ler arkadaşlar. İşte biz buradan da işlem yaptık.
Eğer ileride ben kendi tokenimi çıkarttım derlerse aynı Arbitrum gibi oradan da kazanacağız arkadaşlar. Yani kısaca şunu söylüyorum. Tanıttığımız potansiyel airdropları değerlendirenler gerçekten de arkadaşlar iyi bir miktar kazandılar. Yani bizim grubumuzda ben bakıyorum arkadaşlar. Ee, Gökhan arkadaşımız var. O üç bin adet kazandı. Diğer arkadaşlarımızdan en kötü kazanan altı yüz yirmi beş adet kazandı arkadaşlar. Benim diğer cüzdanıma da çıkmış. altı yüz yirmi beş adet de oradan kazanacağım. bin yedi yüz elli adet Arbitrum tokeni var arkadaşlar. Yani Arbitrum coin'i var bende. Siz de böyle bakabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi üçte yirmi üç Mart'ta listelenecek arkadaşlar. Şurada da zaten, e, süremiz vardı bizim. Evet. iki gün iki saat sonra claim açılıyor. yirmi üç Mart akşam sekizde Türkiye saatiyle akşam sekizde arkadaşlar Arbitrum listeleniyor. O zaman satabiliriz. Yani dileyen tutabilir. İnşallah arkadaşlar bizi izleyenler, bizi takip edenler Arbitrum airdrop'unu kazanmıştır. Binance borsasında ve diğer birçok borsada listelenecek arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.